Merhabalar sevgili arkadaşlarım, Steph's Tarot Fans'desiniz. Evet, günlük mesajlarımıza devam ediyoruz. Daha önce yer yer yaptığım günlük mesajlara e, yine devam ettirmeye karar verdim. Özellikle şu hala evlere kapandığımız süreç içerisinde belki bir faydası olur diye düşünüyorum. Evet, dün başladım. E, yirmi bir Nisan itibariyle, yani devam etmeye. Günlük mesajlara bazen zamanım yetmeyince bırakıyordum. Şimdi de çok zamanım var diyemem ama e, gerekiyor sanki hepimize bir enerji ve motivasyon gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, e, bugün yirmi iki Nisan Çarşamba ve yirmi iki Nisan için bakalım e, meleklerimizden ne mesaj alacağız? Evet, genelde melek enerjileriyle e, bazen tarot, bazen Lenormand falan da çekebilirim. Başka kartlar da çekebilirim. Önce melek enerjileriyle başlamak istedim. Meleklerin gücü, enerjisi, sevgisi, desteği bizimle olsun diyerek, tüm insanlıkla e, beraber olsun diyerek inşallah kısa sürede herkesin e, sıhhatli, sağlıklı bir şekilde e, bu zor süreçleri geçer diyorum. Ve başlıyorum. Evet, bakalım meleklerden mesajlar kartlarından ne mesaj alacağız bugün? Evet, yirmi iki Nisan iki bin yirmi. Değil mi? yirmi iki Nisan, evet. yirmi iki Nisan iki bin yirmi. Almamız gereken mesaj nedir? Evet, bu mesajlar genele hitap etmektedir. Günlük mesajdır. Burç için falan düşünmeyin. Burçlar için ayrı video yapıyorum. Evet, mesajı alan alacaktır. Aynen hani Instagram'a nasıl koyuyorum kartlar günün belli bir vaktinde. Onun gibi mesajla uyumlanan mesajı alacaktır diyorum. Evet, bugün bize verilecek mesaj nedir? Bir tane çektik. Günün mesajı. Tırınt. Aa, çok güzel. Baş melek Cebrail çıktı sevgili arkadaşlar. Evet, Cebrail e, iletişim meleğidir, değil mi? Çok güçlü bir baş melek. Evet, ne diyor? İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacın var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim diyor. Aa, çok ilginç. Bakın, lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme demiş. Dün de ne çıkmıştı?
E, kendine güven kartı çıkmıştı farklı bir desteden. Değil mi? Bak hala yer yer güvensizlikler devam ediyorsa sevgili arkadaşlar lütfen buna izin vermeyin diyor. Sen güçlüsün. Kendine güven ve sen kendinde o pozitif enerjiyi ve güve-, güven hissini oluşturdukça zaten e, meleğinin de sesini duyacaksın. O zaten hep senin yanında. Evet, sen negatife düşersen ya da enerjini düşürürsen köşede durup e, bir şey yapamıyorlar. Neden? Çünkü bağlantı kopuyor. Evet. Onun için yüksek frekansta, yüksek titreşimde oldukça meleklerinizle de hep böyle bir el birliği, işbirliği içinde oluyorsunuz ya da melekelerinizle diyeyim. Bazı arkadaşların iletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacı varmış. Zaten e, baş melek Cebrail de değil mi? İletişim meleği olduğuna göre demek ki e, hem sanatsal mevzular hem de iletişim kanallarıyla ilgili size destek olacağını anlıyoruz buradan. Bu iletişim kanalları meselesi evet iş konusunda olabileceği gibi iş bulmak, iş görüşmeleri veya işinizde bir takım e, belli kişilerle durum, kanallarla bağlantı kurmak olabilir. Bazılarınız için aşk yaşamı, ilişki ya da evlilik yaşamında bir iletişimsizlik, bir güvensizlik sorunu varsa belki de bu e, konuda size destek olacak. Bakın e, müthiş güçlü bir melek söz konusu sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Onun için e, negatife düşmeyin. Seni engellemesine izin verme güvensizliklerin diyor. Yardım yanında diyor. Evet, baş melek Cebrail size yardımcı oluyor. Evet, dün de söylediğim gibi sevgili arkadaşlar, e, kitapçıktan da faydalanacağım. Önceden kitapçıktan bakmıyordum ama biraz bu da katma de- değer versin diyerek, evet, bakalım baş melek Cebrail'in mesajı neymiş? Benim kendi yorumumun üzerine bir de buradan okuyalım. Evet, koruyucu meleklerinden biri olarak yanındayım diyor. Bir baş meleğin neden senin yanında olduğunu merak edebilirsin. Aynı anda birçok insana yardım ediyorum ve sen de onlardan birisin. Ben yaşam amacı iletişim veya sanat alanında olanlara yardım ederim. Doğal yeteneklerini belirginleştirmene ve onlara güvenmene yardım edeceğim. Bundan sonra o yetenekleri başkalarına yardımı dokunacak şekilde ifade etmen için sana kapıları açacağım. Karşılığında senden istediğim dürüstlük ve işbirliği. Bana korkularını, umutlarını, aklını karıştıran şeyleri, güvensizliklerini ve hayallerini anlat. Benden yardım etmemi iste.
Ondan sonra lütfen senin için açtığım fırsat kapılarından geç. Tamamen senin yanındayım. Benim görevim senin koçun olmak ve bu sıfatla seni teşvik edebilirim. Lütfen seni yalnızca yukarıdan biraz desteklenmeye ihtiyacın olduğunu bildiğim için itelediğimi bil. Evet, bakın resmen sanki baş melek Cebrail enerjisi sevgili arkadaşlar. Ee, buradayım ben, buradayım, gör beni, duy beni diyor size. Evet, bana bütün sorunlarını, korkularını, güvensizliklerini, hatta hayallerini de anlat diyor. Evet, bir sessiz köşe bulup veya evinizin kutsal bir köşesinde, yani kutsal olarak adlettiğiniz bir köşede, hatta kendi kutsal kalbinizin köşesinde, okey, ne yapabilirsiniz? Meleğinizi çağırabilirsiniz yanınıza. Evet. Ve fırsat kapıları da açılacak size diyor bakın. Özellikle iş konusunda mesela iletişim ve sanat alanında da çalışanlar için e, yardım geliyor. Evet, doğal yeteneklerinizi de düşünün. Neler yapabilirim? Benim yeteneklerim nelerdir? Ee, nasıl ben de hizmet sunabilirim birilerine gibi. Ee, kendinizi şöyle bir kolaçan edebilirsiniz bu anlamda. Sevgili arkadaşlar, mesela e, ilişki sorunlarınız varsa bu konuda da iletişiminizi açacağını anlıyoruz. E, bu güçlü meleğin sevgili arkadaşlarım, ay çok güzel bir mesaj aldık bugün için. Evet, baş melek Cebrail enerjisi bizimle, şükürler olsun diyoruz, alıyoruz, kabul ediyoruz ve kendinize iyi bakın diyorum ben de. Evet, e, benimle bağlantıya geçmek isteyen arkadaşlarım, kişisel özel tarot yorumları için videonun altında verdiğim e-mail adresinden bana ulaşabilirler. Sosyal medya linklerimden de takip edebilirsiniz. Bye bye.